Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Aliye Cihan'ın teklifini kabul edecek mi? Sadakat Hanım Aliye'yi konağa koyacak mı? Şahin ve Narin evlenecek mi? Kaya Fidan'ı kaçıracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Aliye Cihan'ın teklifini kabul edip onunla evlenecek. Sadakat Hanım Aliye'yi konağa koyacak. Şahin ve Narin evlenmeyecek. Kaya Fidan'ı kaçıramayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.